Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Mustafa Okumuş, Çoban Yıldızı. Şehmuz Ağa ömrünün kışına girmişti. Kılıcının darı topladığı günler gerilerde kalmış, buruk anılardı şimdi. Zirveden düşüşe geçiş artık içinde ince bir sızıya dönüşmüştü. Giderek güçten düşmüş, halsizleşmişti. Yakalandığı hastalık onu her gün eritiyor, alt ediyordu. Bu nedenle günübirlik doktor kontrolüne ihtiyacı vardı. Köy, kente 5 saatlik yoldu. Yakınları bu yolu her gün kat edip dönmenin her şeyden önce ağanın sağlığını daha çok bozacağından endişeliydiler. Onun bundan sonra kente doktor gözetiminde kalmasını söylüyorlardı. Oğlu Hamdi de aynı fikirdeydi. Şehmuz Ağa bu öneriye karşı çıktı. Allah'ın verdiği ömrü doktor mu uzatacaktı? Babası geldi aklına. Çam yarması gibi bir adamdı. Tuttuğunu ufalardı. O bile yenik düşmüştü ecele. Kendisi kim oluyordu? Bu dünyaya direk mi dikecekti? Nasıl olsa bir gün Allah'ın emri vaki olacaktı. Ne fark ederdi? Köy olmuş, kent olmuş. Sonuç kara toprak değil miydi? Aslında o, çiftliğinin doğasına, hayvanlarına, ekin tarlalarına ve meyve bahçelerine aşıktı. Bu, onun doğup büyüdüğü, bağlandığı topraklardı. Onu ancak ölüm koparırdı buralardan. Yaşamının en güzel günleri bu doğada, bu insanlar arasında geçmişti. Saygınlığı vardı buralarda. Kentte onu kim tanıyacaktı? Sonra o, beton yığınlarının soğukluğu geldi aklına. Renksiz, ruhsuz apartmanlar, içtenliksiz insanlar. Oysa onun ayağı günübirlik toprağa değmeliydi. Cıvıl cıvıl albenisiyle insanın gözünü, gönlünü doyuran doğa ve o toprakların sarıp sarmaladığı sıcaklıktı onu oralara bağlayan. Ya insanlar? Köy toplumundaki sıcaklığı kentte bulamayacağını da çok iyi biliyordu. Öyleyse geriye kalan sayılı günlerini eş, dost arasında kendi toprağında geçirmeliydi. Bu yüzden karşı çıkıyordu yakınlarının önerilerine. Sık sık beni diri diri öldürecek misiniz diye sitem ediyordu çevresindekilere. Hastalığı giderek ağırlaşıyordu. Kimi zaman dayanılmaz acılar içinde kıvranıyordu. Zaman zaman beni gezdirin, inek ahırını, atları, bahçeyi ve ekin tarlalarını özlüyorum diyordu. Artık günübirlik kente gidip gelmeye mecali de kalmamıştı. Oğlu Hamdi bu işin böyle gitmeyeceğini düşündü. Yakınlarının da oluruyla kentten bir ev aldı. Hasta babasını ve annesini karşı çıkmalarına rağmen eş dostun da yardımıyla razı edip şehre taşıdı. Doktorla anlaştı.
Hastayı günübirlik gözetim altında tutacaktı. Birkaç günlüğüne halasını, bir de hizmetçiyi onların yanında bıraktı. İlk günler Şehmuz Ağa ve eşi çok sıkıldılar. Acılarının yanında bir de köy hasreti. Bazen karı koca birbirlerini teselli ederken gözyaşlarını tutamıyorlardı. Neyse ki Şehmuz Ağa'nın şehre gelişi çabuk duyulmuştu. Şehre yerleşen hemşehrileri onları yalnız bırakmıyor, ziyaretlerine geliyordu. Oğlu Hamdi ara sıra uğruyor, harçlık bırakıyor, doktorundan bilgi alıyor, ihtiyaçlarını karşılayıp dönüyordu. Aslında Şehmuz Ağa'nın köy özlemi dışında para puldan yana bir sıkıntısı yoktu. Buna da çözüm bulmuştu oğlu. Arada bir günübirlik anne ve babasını köye getirip götürüyordu. Bir gün oğlu ona hasat sonu yüklüce bir para getirdi. Baba, hasat bereketliydi. Bol mahsul aldık. Para da etti. Bu parayı al, bol bol harca dedi. Babası paradan bir miktarını aldı, gerisini oğluna verdi. Ne yapıyorsun baba dediyse de o, bu para bana da eşe dosta da yeter. Sonra biterse isterim oğul. Zaman daralıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Şimdi beni iyi dinle. Söylediklerimi kulağına küpe diye tak dedi. Ben seni boşuna mı okutup ziraat mühendisi yaptım? Bir bakıma benim mahrum kaldığım tahsilden seni nasiplendirdim ki gözlerim açık gitmesin. Babam beni okutmadı. Okusaydım, hele de ziraat mühendisi olsaydım, çiftlik bu halde mi olurdu şimdi? Burayı bir çiftlik ağası gibi değil, bir ziraat mühendisi gibi yönetirdim. İçimde ukde olarak kalan çok şey var. Ne yazık ki Hanya'dan, Konya'dan haberimiz olmadı. İlim ve fenden uzak kaldık. Senin anlayacağın ben hep babamın oğlu olarak onun gölgesinde kaldım. İstiyorum ki sen kalmayasın. Bak oğul, boynuz daima kulağa geçmeli. Oğul dediğin babasının adıyla değil, babası oğlunun adıyla anılmalı. Anılmalı ki oğul babanın gölgesinde kalmasın benim gibi. Babayı geçemeyen oğul babasıyla övünme hakkına sahip olamaz. Ben sana güveniyorum. Çiftliğe ilim ve fen taşı. Daima yeniliklere açık ol. Gereğini yap. İnsanlara iş ve ekmek kapısı aç. Sofran ve elin açık olsun. Daima senden zayıfları koru. Onlara kol kanat ol ki Allah'ın rızasını kazanırsın. Benim dahi rızam budur evlat. Yakınlarının hakkını gözet. Benim kemiğimi sızlatma. Anana atana rahmet okut. Dünyadan başka bir şey götüremezsin. Kefenin cebi yok. Bütün bunları söyleyecek gücü ve fırsatı belki bir daha bulamam. Bunlar benim vasiyetimdir. Artık bu ailenin büyüğü sensin oğul. Unutma ki büyüklük ne yaşta ne de baştadır. Büyüklük hakta ve adalettedir.
Ağanın gözleri çakmak çakmak olmuştu. İki gözünden iki damla yaş yuvarlanıp sakalına takılmıştı. Oğlu Hamdi bir an için babasının son günlerini yaşadığını düşündü. İçini ince bir sızı yokladı. Yaşaran gözlerini anasından babasından kaçırmaya çalıştı. Çünkü babasının hastalığını ve de otamasının olmadığını biliyordu. Ezik bir sesle, "Baba, senin rızan hilafına hiçbir şey yapmayacağıma söz veriyorum. Bana güven. Sen iyi bir baba oldun daima. Kendi mahrum kaldığın her olanağı önüme serdin. Allah razı olsun, seni başımızdan eksik etmesin. Şehmuz Ağa'nın oğlu, ona layık bir evlat olacağım. İçin rahat olsun baba." Uzandı, eline sarıldı, öptü, alnına götürdü. Ana, olup bitenleri o ana kadar sessizce izlemiş, içindeki fırtınayı bastırmaya çalışmıştı. O da ağlamıştı belli ki. Mendiliyle gözünü sildi, burnunu çekti. "Ne oluyor Şehmuz? Kere ne kötü şeyler düşünüyor, çocuğu da beni de dilhun ediyorsun. Sen koskoca Şehmuz Ağa'sın. Çocuğun önünde bunları söylemek sana yakışıyor mu? Allah uzun ömür versin sana ağam. Benim canımı senin arkana koymasın. Sonra ben sensiz ne yaparım? Ölmeden ölürüm bilmiş ol ki." Şehmuz Ağa derin bir nefes aldı. Karısına hak vermiş gibiydi. Erkek dediğin ağlar mıydı hiç? Törelere aykırı bu duruma düştüğüne pişman olmuştu. O, ölürken bile dik durmasını bilmeliydi. Artık için için ağlama vaktiydi. O da şimdi bunu yapıyordu. İkindi vaktiydi. Hamdi, atalarının elini öpüp izin istemiş, köyün yolunu tutmuştu. Arabaya binerken yakında geleceğini ünlemeyi de unutmamıştı. Şehmuz Ağa'nın hastalığı giderek ilerlemişti. Şimdilerde doktoru onun araba yolculuğu yapmasını da yasaklamıştı. Köyüne, malına mülküne duyduğu özlem içine çörekleniyor, onu hepten yaşamdan uzaklaştırıyordu. Artık bir ayağının çukura erdiğinin farkındaydı. Sonucu teslimiyetçi bir yaklaşımla beklemekten başka uman da yoktu. Çaresizliği ağrılarını bile bastırıyordu. Sık sık gelen oğluyla özlem gidererek teselli olmaya çalışıyordu. Bir de vefalı eşi olmasa yaşamın bir anlamı kalmazdı. Son günlerde iyiden iyiye düşkünleşmişti.
Bir de buna unutkanlık eklenince iletişim kurmakta zorlanmaya başlamıştı. Her sabah pencerenin önüne geçiyor, gecenin perde perde çekilişini seyrederken kendinden geçiyor, ufukların ötesine odaklanıyordu. Eşi Zalha Hanım'ın "Üşüyeceksin efendi" uyarısıyla kendi gerçeğine dönüyor, ağrılarını hissediyor, büyük bir acı çekiyordu. Bunu hissettirmek istemese de yüzüne yansıyan bu karanlık ve derin çizgiler kendini ele veriyordu. Artık son günlerini yaşadığını, mesafenin giderek daraldığını tevekkülle kabul ediyordu. Geceden, karanlıktan sıkılıyor, sabahı iple çekiyordu. Uykuları düzensizleşmişti. Doktor oğluna her an olasılıklara hazırlıklı olmaları gerektiğini söylemişti. Hamdi artık babasının yanında kalıyor, son görevlerini yapmaya çalışıyordu. Bir bahar günüydü. Yatağından alacakaranlıkta kalktı. O gece pek uyku tutmamıştı. Yorgun ve bitkindi. Ölümü düşündü. Eceli çok yakınında hissetti. Galiba vakit tamamdı. İçini ince bir sızı yokladı. Damarlarının çekildiğini hissetti. Son bir çabayla duvara tutuna tutuna pencerenin önüne geldi. Pencereyi güçlükle açabildi. Serin bir hava ciğerlerini doldurdu. Biraz güç toplar gibi oldu. Gözleri seher vaktinin duru ve dingin görünümüne takıldı. Karşı dağlar üzerindeki kızıllık onu ta oralara çekti. Çiftliğinin silüetini görür gibi oldu. Gençliğini anımsadı. Ayağı sekili kısrağının üzerinde hissetti kendini. Ekinlerin altın başaklarıyla rüzgar önünde ırgalanışı, sığırları, koyunları, çobanlarıyla çiftlik panoraması belirdi hayalinde. Gözleri sabitleşti, yaşamak istediği bir rüyada tan yıldızıyla hemhal oldu. Kendini anıların kucağına bıraktı. Eşinin sesiyle irkilip kendine geldiğinde seher yıldızı çoktan yenik düşmüştü Tan'a. "Yeter efendi, yarım saatten beri bu pencerenin önünde işin ne? Üşütüp hepten yatağa düşmek, beni bir an önce bırakıp gitmek mi istiyorsun? Öyle yağma yok. Önce ben gitmeliyim" dedi. Derin bir iç çekti. "Biliyor musun ağam, dün ben de seher vakti pembe ufku senin gibi dakikalarca seyrettim. Alacakaranlığın üzerine sanki son ışıklarını yollayan çoban yıldızını gördüm.
Ortalık ağarıncaya değin gözlerim ona takılıp kaldı. Ruhum çiftliğe uzandı. Geçmişi, gençliğimi anımsadım. Hey gidi günler. Zaman ne de çabuk geçti. Yaşamak, o günler ne de güzeldi. Diriydik, heyecan doluyduk. Ayaklarım yere basmazdı sanki. Seni ilk defa at üzerinde alımlı çalımlı gördüğümde körpe yüreğimde bir fırtına kopmuş, yüzümü ateş basmıştı. Göz göze geldiğimizde mıknatısa yakalanmış bir metal parçası gibiydim. Beni çekip bir tüy gibi terkine almıştın. Oltaya takılmış balık gibi titriyor, çırpınıyordu yüreğim. Bu mutlu olayın tek tanığı Çoban Yıldızı'ydı. O benim uğrumdu. Şehmuz Ağa yüreğini gözüne takmış, öylece eşine şefkatle bakıyordu. Çok güzel ve uyumlu bir hayatları olmuştu. Can yoldaşı 3 de evlat vermişti kendine. Eşinin sözü bittiğinde, "Al benden de o kadar hatun," dedi. Bunu derin bir iç çekişi izledi. Dünyaya ve yaşama doymamışlığın açlığını yansıtan. Sonra titreyen elleri eşinin saçlarında, yüzünde dolaştı. Buğulu gözlerle onu iyice bir süzdü. Ellerini tuttu. Gözlerinin içine içine baktı. Dudakları kıpırdadı. Belli ki bir şeyler söyleyecekti. Ama sese dönüşemedi bu kıpırtı. Elleri gevşedi, soğudu, gözlerinin feri söndü. Öylece yığılıp kaldı. Oysa Çoban Yıldızı çoktan tağına yenik düşmüştü. Bir dostunu daha kaybetmenin matemiydi sanki onu ışığından ayıran.